Yavrum benim. Havalar soğuk olduğu için çatıdan merdivene doğru gelmişler. 6 tane kedi. Şuraya kolileri koydum. Bunun üstünde yatıyorlar. Bunların üstünde yatıyorlar. Altısı da. Ve şu anda mama koydum. Mamalarını yiyorlar. Yavrum yavrum. Oy. Çok tatlısınız. Ay, ışık vuruyor. Net görünmüyor. Aşkım, yatacak mı? Doydun mu? Ay yavrum benim doydu, şimdi yatacak herhalde. Heh. Bebeğim benim. Aferin sana. Oy yavrum, sıcacık yat. Heh. Yavrum ne yapsın? Onlar da sıcak tutmaya çalışıyorlar kendilerini. Zaten bu minnoşu, şu tekir olanı kısırlaştırıldıktan sonra enfeksiyon kapmıştı. Gençlik hastalığına yakalanmıştı. Tedavisini yaptım. Çok şükür iyi. Şu minnoş şu anda yeme derdinde. İnşallah diğerlerine de bir şey olmaz. Hastalanmazlar inşallah. Çünkü gençlik hastalığı riskli bir hastalık. Ölümcül bir hastalık. Allah'a şükür şanslıyı kurtardık. Adını şanslı koydum tabii. Kurtulduğu için. Allah bir daha yaşatmasın aynı durumu. Annem. Oy minnoşlar sizi. Ay doydunuz mu? Yavrum. 4 burada. 5. burada. 6. nerede ya? Ha, o da oradaymış. Büyüğün yanındaymış. Mama yiyor. Şuradaymış. Ay çok yaşa. Çok hapşuruyorlar ya. Augmentin antibiyotik verdi veteriner. Onu 1 kilo sularına katacağım. İnşallah iyileşirler, şifa bulurlar inşallah. Enfeksiyon kapmışlar soğuktan haliyle. Yavrum benim.